Yavrum benim, hayatım senin hayatınla kaim. Çiçeğimsin, sümbülümsün benim, tatlım benim. Yapma, sen de gel.
Ah ulan Ömer, bu dünyada işin iş ama cehennemde yanacaksın ha!
Ah! Cehennemde yanmaya razıyım anam gel.
Daha dün gece ev sahibine aynı lafları söylüyordun!
Dalgamızı taşlama, o cadalozu hatırlatma bana, midem bulanıyor. Yavrum, aman!
Yedik mi ayvayı?
Hmm, sizi köpekler sizi! Evimde oturak alemi ha!
Ah Pakizem, canım, sevgilim, bir tanem, tombulum!
Ee, yemiyoruz artık! Defolun evimden! Defolun! Gözüm görmesin sizi! Defolun!
Çabuk!
Hadi! Alın torbanızı, şapkanızı, defolun gidin!
Ama benim klarnetim kaldı yukarıda.
Benim de udum kaldı yukarıda.
Güzel Pakizeciğim, eğer müsaaden olursa çalgılarımızı alalım ondan sonra...
Yo, öyle yağma yok! Önce parayı verin, çalgıları sonra alın!
Hadi, hadi Ömer zekanı kullan.
A- aman Ömer göreyim seni.
Pakizem, canım, uzat bana alt dudağını.
Sana günahımı vermem, almışsın şırfıntıyı yanına!
Aa, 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 yanılıyorsun, önünü göreyim ki Pakizeciğim, ben ona dans dersi veriyordum, fokustrot dersi.
Hmm, sen git de onu babana anlat!
Ay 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 ay!
E, ne olur bizim sazlarımızı verin.
Kurbanın olayım ne olur.
Ne olur çalgılarımızı verin, onlar olmazsa para kazanamayız, acımızdan ölürüz.
Hmm, geberin inşallah, defolun evimden!
Aa, sen geber mendebur karı!
Aa, hala konuşuyor, terbiyesiz! Ulan Ömer, sen beni yaktın, Allah da seni yaksın!